Evet arkadaşlar, şu an yeni aldığımız 4 katlı akvaryum setimizin şöyle ufak tefek paslı bölümleri var. Tel fırça ve matkap yardımıyla buraları temizliyoruz. Tekrar antipas boya süreceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Antipas boyadan sonra üstüne bir de mat siyah boya yapıp setleri tamamen siyah yapacağız. Ayaklarında böyle bir artık bayağı biraz küften yıpranmış. Ayaklarını keseceğiz. Setleri kısaltacağız zaten. Şu an böyle boya kısmını ve diğer kısımları da part part çekip açacağız. Şimdilik bu kadar. Bir setimiz daha var. 2 set var. Bunu belki şuradan kesip kısaltabiliriz. Emin değiliz. Bu sete de aynı işlemleri yapacağız. Bunun da gördüğünüz gibi ayakları biraz yıpranmış. 2 kat antipas boya, üstüne bir de siyah boya süreceğiz. Bu şekilde olacak. Part part paylaşacağız bunları da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere şimdilik.
Arkadaşlar, Ahmet devraldı. Çünkü bu iş uzun sürüyor. Mecburen çabalıyoruz. Bakalım ne olacak. Devam. Arkadaşlar pası alabildiğimiz kadar alıyoruz şuradaki gibi. Ama boyasını da söküyoruz. Demir metale kadar kazıdık. Zaten şu izler falan düzelecek boyayı vurunca ya da zımpara vuracağız, bilmiyorum hangisine mecalimiz kalırsa. Bu seviyedeyiz. Arkadaşlar hepinize merhaba. İkinci günden. Biz dün video çekmedik ama antipas vurduk. Şimdi de
Dün arkadaşlar 3 kat antipas vurduk. Şimdi de mat siyah boyayla komple seti tekrar boyayacağız. İkinci setimizin de temizliğine başladık.
sonra temizlik bende, boyama Ahmet'te.
Ben de gördüğünüz gibi hem kendime hem setleri boyuyorum.
Yağlı olduğu için sıçrıyor biraz. Dikkat etmeye çalışıyoruz. Harici bir problem yok. Devam. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz videoya girmeyi unuttuk. Üçüncü gündeyiz. Ahmet'in setinin bir tek siyah boyanması kaldı. Bir de ayaklarını kesiyoruz şu an. Benim set siyah boyandı. Onun da ayağı kesilecek. Sonra boşluk yerlere köpük sıkacağız iç paslanmayı önlemek için. Böyle devam ediyoruz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kaçıncı gün bilmiyorum. Ahmet'in seti boyayacağız. Geçen gün işe gittik. Karşıda da benim set var. Onun rötuş boyaları kaldı. Artık onun kurulumuna geçeceğiz. Ahmet sağ olsun boya hazırladı.
Boyamızı hazırladık.
Şimdi başlıyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Setler
Artık setlerin son haline geldik.
bitti gibi bir şey.
Bizim de son halimize geldi.
Bizim de halimiz böyle.
Gördüğünüz gibi. Şu an son kat boyaya atıyoruz. Küçük sete. Boyamız da bitmek üzere.
Bu akşam benim olan setin üstüne iki tane akvaryum yerleştireceğiz. Biri boş, diğerinde zaten balıklar var, onları da boşaltacağız. O arada video çeker miyiz bilmiyorum açıkçası. Ahmet'inkini de taşıyacağız. Yarın öbür gün Ahmet'in de akvaryumunu bölüp ona tamamlayacağız. Çok yorulduk. <laughs> 4 gün falan oldu. 4-5 gün falan oldu herhalde.
Oldu. Ama araya işte bir gün başka bir şey sıkıştırdık.
Ya işe gittik vesaire vesaire gibi durumlar oldu. Benimki de şöyle. Gördüğünüz gibi zaten akşam daha detaylı anlatırız. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz sonra. Arkadaşlar herkese merhaba. Setler an itibariyle bitti. Sadece akvaryumları kurması kaldı. Açıkçası akvaryum kurmayı diğer videoda yapmayı düşündük. Şimdi size kısaca ne yaptığımızdan bahsedelim. Hobihanemden aldık biz setleri. İrfan abiden eski setlerini. Paslarını, boyalarını söktük. Tel fırça ve matkap kullandık bunu yaparken. Harici olarak söktükten sonra antipas sürdük, hem astar olsun diye hem bir daha pas tutma problemi olmasın diye. Şöyle yakından göstereyim. Boşluk olan yerlerde iç paslanmayı engellemek için köpük sıktık her tarafına. Hatta üst tarafı boya da vurduk. Ahmet'te de öyle de Ahmet'in tek altta vardı delikler, ondan dolayı böyle duruyor. Harici olarak ne yaptık? En sonda siyah, mat siyah boyamaya karar verdik. Yağlı boya olarak. Ahmet, diyeceğim bir şey var mı?
Buradan İrfan abiye teşekkür ederiz. Onun sayesinde alabildik setleri. Bakalım setlerimizi kuracağız. İstediğimiz gibi üretimler ya da keyfi akvaryumlar yapacağız bu setlere. Onların da videosunu ilerleyen zamanda yükleyeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.